Yeniden merhaba. İstanbul Üniversitesi Açık Uzaktan Eğitim Fakültesi Sosyoloji Bölümü 8. dönem derslerinden Modern Felsefenin Oluşumu dersine devam ediyoruz. Ve 3. ünitedeyiz. Hemen 3. üniteyi başlatıyorum. Aydınlanma Çağı'nın temsilcileri ile devam ediyoruz. Birincisini işledik. Orada Descartes, Leibniz, Spinoza ve birkaç kişinin de ismi geçti. Şimdi bakalım üçüncü ünitede nelerimiz var? Kazanımlarımız neler? Aydınlanma Çağı'nın bir temsilcisi olarak Thomas Hobbes'un felsefesinin aydınlanmacı özelliklerini kavrayacakmışız. Alman Aydınlanma Hareketi'nin karakteristik özelliklerini kavrayıp ortaya koyabilecekmişiz. Thomas Hobbes, Alman aydınlanmacı, onu bilelim. Bu bölümde aydınlanmanın önemli isimlerinden olan Thomas Hobbes hakkında bilgi edinecek ve Alman aydınlanmasına bir giriş yapacağız. Thomas Hobbes. Modern dönem felsefesi denince biz genellikle 17 ve 18. yüzyıl felsefelerini anlatırız diyor hocamız. İlk iki ünitemizde genel itibariyle 17. yüzyıl düşünürlerinden bahsettik. Fakat gelişen 18. yüzyıl felsefesinde bu filozoflar kısmen etkili olmaktadır. Daha çok etkili olan düşünürler ise İngiltere'den çıkan filozoflardır. Bunların en önemlilerinden biri Thomas Hobbes'muş. Ben Alman demiştim ama Thomas Hobbes İngiltere'den çıkmış bir filozofmuş. Başta özür dilerim. Türkçe'ye çevrilmiş en önemli eserlerinden biri de Leviathan'dır. Leviathan kavramı Tevrat'tan alınmış ve oradaki bir devi temsil etmektedir. Thomas Hobbes da Leviathan devleti simgelemektedir. Hobbes, Francis Bacon'ın çizgisindedir ve Descartes çizgisine geçmiş felsefenin aksine nominalist, materyalist çizgide bir felsefe geliştirme çabasındadır. Aynı zamanda nominalizmi en son sonuçlarına vardıran bir felsefenin peşindedir. Hobbes'un insan doğası hakkındaki düşünceleri modern dönem felsefesinde ve aydınlanma felsefesinde en çok tartışılan sorunlardan biri haline gelecektir. Bir egoizm içerdiği açık olan ve doğal durum diye varsaydığı insanlığın ilk aşamalarından söz eder ve bu doğal durumda herkesin herkese karşı savaş olduğunu söyler. Ona göre homo homini lupus, insan insanın kurdudur. Yani insanlar doğal durumda kalsaydı herkes herkesle savaşırdı diyor.
Bu durumda devlet bu savaşı önleyecek yapay kurum olarak ortaya çıkmaktadır ve bu kurum insanlar tarafından meydana getirilmektedir. Hobbes bu savaşı engelleyecek olanın savaşı yapanların daha güçlü ve daha despot olmasının gerekliliğini vurgulamaktadır. Aksi takdirde bu savaş engellenemez. Dolayısıyla devlet Leviathan gibi bir dev olmalı. Yani acımasız, vurdu mu deviren, bu savaşı önleyebilecek ve güvenliği sağlayabilecek olan bir yapılanması olmalıdır. Anlaşıldığı üzere Hobbes, monarşist ve otoriter mutlakiyetçi bir devlet anlayışını savunmaktadır. Doğal durumlarda Hobbes'a göre insan bencil bir varlıktır. Yaşamak için gerekirse kendi türdeşini ortadan kaldırabilen bir varlıktır. Eğer devlet kurulmasaydı ve devlet müdahale etmeseydi güvenlik sağlanamazdı ve herkesle savaşı devam ederdi. Devlet bir güç olarak bu savaşı engellemektedir ve tabii ki de monark olmak zorunda kalmaktadır. Hobbes'un görüşüne göre devleti de idare eden bir monarkın olması gerekmektedir. Hobbes, Paris'e gidip bir süre orada kalmıştır. Bu süre içerisinde de o dönemin önemli bir politik siması olan Lord Cavendish'in hizmetinde çalışmıştır. Bu durum İngiltere'de filozoflar arasında çok yaygın bir durumdur. Locke da aynı şekilde 3. Shaftesbury'nin, daha sonra İngiltere'de başbakan olan Earl of Shaftesbury'nin hizmetinde yer almıştır. <clears throat> Shaftesbury'miş. Filozoflar bu politik isimlerin koruması altında yer almaktadırlar. Bu koruma onlara düşüncelerini savunmada özgürlük sağladığı gibi politik kimliklerle girdikleri ilişkiler dolayısıyla da politik düşünceler ileri sürmelerine sebep olmuştur. İngiltere'nin diğer ülkelerden, özellikle de Almanya'dan ayrılan tipik özelliği ülkedeki filozofların hemen hepsinin politik kimlikleri olması ve hepsinin pratik felsefeye önem verip teoriyi pratikle birleştirmeleridir. Empirisizm de zaten buna çok müsait bir felsefe akımıdır ve tam da bunun taşıyıcısı politik kimliklerdir.
Mesela Hume da bir generalin genel sekreteri olarak görev almıştır. İngiliz filozofları devletin üst kademesindeki insanların akıl hocalığını da yapmaktadırlar. Tabii ki İngiltere'deki aristokrasi buna müsait bir yapıdadır. Çünkü buradaki aristokrasi kesimi Alman aristokrasisi gibi eğitimsiz değil, ciddi bir eğitim almış aristokratlardan oluşmaktadır. Mesela yukarıda sözünü etmiş olduğumuz Shaftesbury'nin torununa Locke öğretmen oluyor ve daha sonra bu 3. Shaftesbury aydınlanma çağına ve İngiliz felsefesine büyük katkılar yapan, özellikle de estetiğe, sanat felsefesine katkılar yapan çok meşhur bir filozof olmaktadır. Locke aynı zamanda hem kralın hekimliğini ve danışmanlığını yapmış hem de Başbakan Shaftesbury'nin yanında çalışmıştır. Thomas Hobbes da Lord Cavendish'le beraber hareket etmektedir. İngiliz filozofu her zaman pratiğe yöneliktir. Bu yüzden de pragmatizmin fikir babaları oralardan çıkmıştır. Bununla beraber liberalizm, demokrasi anlayışı, özgürlükle ilgili temel düşüncelerde bu topraklarda filizlenmiştir. Aydınlanmanın asıl toprağı olarak İngiltere'den bahsedilmesi anlamlıdır. Aydınlanma tam da bu özgürlük ortamında bu filozoflar tarafından yeşertilmektedir. Ama Almanya için aynı durumdan söz etmek pek mümkün gözükmemektedir. Aydınlanmanın üç ülkesi Almanya, İngiltere ve Fransa. Öncelikle Alman aydınlanmasını işleyelim. Almanya'da aydınlanma yukarıdan aşağıya doğru olmuştur. Çünkü aydınlanmaya, aydınlanma düşünürlerine ve düşüncesine ciddi bir tepki gelişmiştir. Bu ülkenin koşulları farklıdır ve bu ülkede reformasyon hareketleri ciddi karışıklıklara yol açmaktadır. Aynı zamanda bölgede Protestanlık hakim mezheptir. İngiltere'deki Anglikanizm empirisist felsefeye ve özgürlük düşüncesine çok müsait iken Almanya'daki Protestanlık. Telefonum çaldı, yarım kaldı. O yüzden cümleyi baştan şuradan alıyorum. İngiltere'deki Anglikanizm empirisist felsefeye ve özgürlük düşüncesine çok müsait iken Almanya'daki Protestanlık yeni olduğu için her yeni mezhepte olduğu gibi bir direnci içinde taşımaktadır.
Fransa'da Katolikliğe Fransız düşünürlerin saldırısı müthiş boyutlara varıyor. Aydınlanmadaki tipik düşünce şudur. Bir aydınlanma düşünürü kiliseye değil inanca bakmalıdır. Din ile kiliseyi, inançla hurafeyi birbirinden ayırmalı ve bir aydınlanma düşünürü kilisenin ve genel olarak onun çerçevesinde gelişmiş olan inançların hurafeye yaklaşmasından rahatsız olmaktadır. Dolayısıyla kendisine bir mesafe koyar ve bu mesafe sebebiyle de hemen kilisenin dogmalarına saldırmaya başlar. İşte bu aydınlanma düşünürünün tipik tavrıdır. Fransa'da, İngiltere'de ve Almanya'da da durum bu şekildedir. Ancak Almanya'da bu durum daha çekingen bir hal almaktadır. Almanya aydınlanmasının yukarıdan aşağı doğru inmekte olduğundan söz etmiştik. Bu durum şu şekilde gerçekleşmektedir. Mesela Almanya'da en önemli aydınlanma düşünürlerini koruyan ve savunan Prusya Kralı Büyük Frederick'tir. Wolf'un üniversitedeki görevine son verildiğinde Prusya Kralı onu aydınlanmacı olduğu için tekrar çağırarak görevine iade etmiştir. Tepeden inme bir aydınlanma söz konusudur. Aydınlanmış bir despotun aydınlanma dayatması bulunmaktadır. Meşhur filozoflardan biri olan Kant, Almanya'daki aydınlanmanın koruyucusu olarak Büyük Frederick'i ilan etmektedir ve eserlerini de ona ithaf etmektedir. Fransa'da ise durum daha farklıdır. Fransa'da soylular sınıfı yönetimle ciddi çatışmalara girmişlerdir. Çünkü Fransa aydınlanmayı radikalleştirmektedir. Fransa aydınlanmayı en radikal biçimde yaşayan ve devrime kadar giden süreci yaşayan bir ülkedir. Almanya'daki durumu cehalet olarak tanımlayabiliriz. Lakin bu cehalet kavramını tırnak içinde kullanmamız gerekmektedir. Mesela Stefan Zweig, Rotterdamlı Erasmus'un Zaferi ve Trajedisi isimli eserinde <clears throat> Reformasyon hareketinin en önemli din adamı Luther'i Erasmus karşısında bir despot olarak görmektedir. Buna örnek olarak Galilei'nin getirdiği yeniliklere Luther'in çok ciddi tepkiler göstermesini sunabiliriz. Diğer yandan Fransız din reformcusu ve Kalvinizmin kurucusu Jean Calvin, Kalvinizme karşı çıktığı için Miguel Servet'e karşı düşman oluyor ve onu yaktırtıyor.
Protestanların felsefeciler ile aydınlanmacılara kapımız açık tarzında bir eğilimleri söz konusu değildir. Zaten içeride ciddi bir çatışma ve üniversitelerde de ciddi sorunlar yaşanmaktadır. Yani Protestanlığı hoşgörü dini bütünüyle kapılarını özgür düşünceye ve düşünürlere açmış gibi görmemek lazımdır. Ama yine de bir aşama kat edildiğini de söylemeden geçmemek gerekir. Buradaki aşama şu şekildedir. Kiliseye, ruhban sınıfına, otoriteye karşı bir hareket var. Lakin bu hareket merkeziyetçiliğe karşı olmaktadır. Luther sonuçta prenslere yanaşıyor, halka yanaşmamaktadır. Uygulamalar. Almanya'da ortaya çıkan aydınlanma hareketinin karşılaştığı güçlükleri günümüz sorunlarını göz önüne alarak tartışınız. Uygulama soruları. Alman aydınlanma hareketinin kendine özgü temel özellikleri nelerdir? Açıklayınız. Bölüm soruları. Thomas Hobbes'un Türkçe'ye çevrilmiş en önemli eseri hangisidir? Leviathan. Hobbes, Leviathan kavramını nereden almıştır? Neyi simgelemektedir? Almanya'daki aydınlanma hakkında kısa bilgi veriniz. Almanya'da aydınlanmacı düşünürleri koruyan ve savunan en önemli isim kimdir? Hobbes'un insan üzerine olan düşünceleri hakkında kısaca bilgi veriniz. Bölüm özeti. Bu bölümde aydınlanmanın önemli isimlerinden olan Thomas Hobbes hakkında bilgi edindik ve Alman aydınlanma hareketini tanımaya başladık. Üçüncü üniteyi de bitirdik. Dördüncü ünitede görüşmek üzere, sevgiler diyorum.